Arkadaşlar Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım. Her birinin bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar Her şeyi paylaştık benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Abone olmayı unutmayın. Ben yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Her gün yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar Her şeyi farklı paylaştım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Abone olmayı unutmayın Her gün yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var